İstanbul'da yaşayan Aycan İmre, yıllarca dedesi olarak bildiği Enver Türkmen'in ölüm döşeğinde babası olduğunu öğrenerek babalık davası açtı. İmre, hastanede yapılan DNA testiyle bu gerçeği ispatladı. Ancak mahkeme raporu kabul etmedi.
Beni dede olarak tanıttı kendisine, dede olarak hep yıllarca bildim. En son rahatsızlandığında 2023 Haziran ayıydı galiba. Hastanede ağır bir hastalık geçirdiğinde bana tırnaklarını ve saçlarını verdi. Sen benim kızımsın, bundan sonraki süreçte kendi haklarını al, sakın mağdur olma diye her şeyini bana bıraktı. Ben bunun test yaptırıp özel bir hastanede ispat etmeme rağmen hukuki bir geçerliliği olmadığı için yasal yollara başvurmak zorunda kaldım.
Babalık davasında hukuk mücadelesi veren İmre, Türkmen'in mezarının açılarak kemiklerinin çalındığını öne sürdü. Mezara zarar verilmesiyle ilgili jandarma inceleme başlattı ve savcılığa suç duyurusunda bulunuldu.
Ancak bu süreç içerisinde ben yasal yollara başvurduğumda mezarın kaçırılması 3 kere gerçekleşmeye yakındı. Ancak en sonuncusunda mezarı kaçırdılar geçen Mart ayı itibariyle. Defalarca bununla ilgili şikayette bulunmamıza rağmen, vakıf üyelerine de söylememize rağmen kimse hiç oralı olmadı açıkçası. Bununla ilgili en son geldiğimizde jandarmayla tutanak tutturduk ve savcılığa suç duyurusunda bulunduk.
İmre'nin avukatı Aslı Nur Çanakçı, mezarın açılması için mahkemeye başvurduklarını ve DNA testinin yeniden yapılmasını talep ettiklerini belirtti.
Fetika 1 yapıldığı zaman farklı bir DNA çıksın ya da çıkmasın, Enver Türkmen'in zaten hali hazırda kabul ettiği ve yasal olarak tanıdığı çocuklarıyla da kıyaslanacak. Bu şekilde biz hem mezardan bir kaçırılma olup olmadığını öğreneceğiz. Hem müvekkilim zaten özel bir hastanede DNA raporu kabul olduğu için ve bildiği için babasını kendisi nüfusuna geçecek. Ardından yasal sürece başlayacağız. Çünkü mal kaçırmalar mevcut. Saklı payını alması için elimizden geleni yapacağız.